AK Parti Merkez İlçe Teşkilatı'nın Ulukavak Mahallesi Danışma Meclisi toplantısı Turgut Özal İş Merkezi Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. AK Parti Çorum Teşkilatı ve partililerin yoğun ilgi gösterdiği toplantıya AK Parti Merkez İlçe Başkanı Erhan Akar, İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Bektaş, AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Muhammed Fatih Demur, AK Parti İl ve İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, mahalle başkanları ve AK Parti Ulukavak Teşkilatı katıldı.
Ediyoruz. Sayın İl Başkanım.
Toplantıda konuşan Ulukavak Teşkilat Başkanı Salih Coşkun, Cumhurbaşkanı ve değerli büyükleriyle gerek seçimlerde gerekse çalışmalarında herkese layık olabilmek için gayret ettiklerini dile getirdi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ve siz değerli büyüklerimizin gece gündüz demeden kapı kapı gezerek teşkilatımızla birlikte gerek seçimlerimizde gerek çalışmalarımızda sizlere layık olabilmek için gayret ettik. Bundan sonra da 2023 hedefinde Ulukavak Mahalle Teşkilatı olarak emin adımlarla yürüyeceğimize söz veriyorum.
2023 hedefi doğrultusunda Ulukavak Teşkilatı olarak emin adımlarla yürüyeceklerine söz verdiğini kaydeden Coşkun, kendilerine gece gündüz demeden bir telefon kadar uzaklıkta olan Erhan Akar'a da teşekkür ettiğini söyledi.
Bizleri gece gündüz demeden bir telefon uzağında olabilen, bize başkanlık değil abilik yapan Sayın Merkez İlçe Başkanım Erhan Akar'a özellikle teşekkürü bir borç biliyorum. Ve sözlerime son verirken siz değerli dava arkadaşlarımın bizleri de yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.